Evet arkadaşlar, ayın son günü, Ekim ayının son gününden sizlere Şişli mağazamızdan selamlar. Bugün sizlere tanıtacağımız eldiveni size şöyle giyerekten başlamak istiyorum. R modeli gerçekten güzel bir tasarım. Global bir çapta bir erişim. İtalyan markası. Bu anlamda da arkadaşlar eldiven sektörüne yeni bir soluk daha getirdik. Türkiye'ye bu markayı buluşturduk. Şöyle eldiveni deneyimleyeceğim. Ben genelde kalın parmak severim. Roll finger. Profesyonel kariyerimde de buna çok dikkat ederdim. Ama bu eldiven ne ince ne kalın. Gerçekten tam tadında diyebilirim. Ee, özellikle eldiveni eline tam olmasını, yapışmasını ama sıkmamasını isteyenler için inanılmaz bir alternatif demeyeceğim. İnanılmaz bir nokta atışı, inanılmaz bir hedef. Dünya markalarına çok para vermeye gerek yok. Fiyatları da neredeyse yarı fiyatı arkadaşlar. iki bin sekiz yüz T L bunların fiyatı. Şimdiden onu da belirteyim. Gerçekten bu eldivenlerin, e, silikon yapısı gördüğünüz gibi topu yumruklamada, blokajlarda gerçekten güzel bir güven veriyor. Özellikle topu yumruklarda. Topu yumruklarda seri hemen elinizi yumruk yapabiliyorsunuz. Blokajlarda da seri bir şekilde ergonomik tas- tasarımı sebebiyle yeni güzel bir şekilde topu kavrayabiliyorsunuz. Ergonomik ne diye sorarsanız çok bilmiyorum ama genelde iyi şeyler ergonomik diyorlar. Ondan bu kelimeyi kullandım. Şöyle bileklerinde de arkadaşlar atletik yazısı var. Atletik R. Şurada da Road, yani atletik yolunda demek istiyor. Gerçekten e, blokajlarda, yan toplarda net bir tavır elde edebileceğiniz güzel bir eldiven. Buradan bu markayı size tavsiye ederim. E, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir numaraları da mevcuttur. Gerçekten güzel geri dönüşler aldığımız bir ürün. Ürünün diğer bir özelliği de şurada görmüş olduğunuz yastıklama sistemiyle eldivenin içinin tahrişatının azalması. Biliyorsunuz ki atladığında kalecilerimiz yerden kalkarken avuç içlerini yere sürtüyorlar. Bu sürtme arkadaşlar gerçekten eldiveni tahriş edebiliyor ve gerçekten ekonomik olarak da insanın modunu düşürüyor. Ee, buna çok dikkat etmek lazım. Bu anlamda da bu yastıklama özelliği gerçekten güzel bir yenilik, güzel bir teknoloji, güzel bir inovasyon. Tebrik ederim yapanları, hizmet edenleri. Bu hizmeti bize sağladıkları için de teşekkür ederim. Bu ürünleri de zaten Toptan Parakende satışlarımız hem Üsküdar mağazamızda hem Şişli mağazamızda devam ediyor. Şimdilik bu kadar. Ee, yorumlarınızı altta yazabilirsiniz. Çok teşekkür ederim. Kendinize çok dikkat edin. Herkese hayırlı günler.